Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kısa bir süre içerisinde arkadaşlar, yaklaşık 5-10 saniye içerisinde 170.000 dolar kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu tüm arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok ama çok güzel olur. Ve arkadaşlar bu videoda 100 beğeni geçersek çok iyi olur arkadaşlar. Eğer ki PlayStation 4 üzerinden oynuyorsanız ve de para kasmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar, benden game satış sitesinden arkadaşlar istediğiniz para paketini satın alabilirsiniz. Aldıktan sonra yapmanız gereken kısım arkadaşlar, yani alırken yapmanız gereken orada karakter adınıza düzgün bir şekilde arkadaşlar PlayStation 4 kullanıcı adınızı girmeniz ki size rahat bir şekilde ulaşabileyim. Aldıktan sonra arkadaşlar genel olarak 24 veya 48 saat içerisinde sıra size geliyor ama bayramdan sonra geldiğimden dolayı arkadaşlar bu sefer birazcık yani 3 gün sonra 4 gün sonra falan sıranız gelebilir arkadaşlar. Yani o yüzden kafanız takılmasın. O yönden dolayı arkadaşlar aldıktan sonra zaten her şeyi ben yapıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve arkadaşlar Discord'umuza, Crew'imize ve PlayStation 4 topluluğumuza da katılmadıysanız bunlara da katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. 3. Crew'imizin alımları halen daha devam etmekte arkadaşlar. Bunun da linkini açıklama kısmında ve yorumlarda kısmında bulabilirsiniz. Discord'umuzun linkinin olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi buradan direktmen arkadaşlar bu sefer Dominator satmayacağız da Rat Truck satacağız arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde internetinizi açıp buradan Arena War'a gelin. Arena War'dan buradan tam ortadakine tıklayın ve buradan en soldaki Rat Truck'ı alın arkadaşlar. 37.000 dolara alıyorsunuz bunu. Aldıktan sonra arkadaşlar buradan biniyorsunuz. Sağ tuşa basıyorsunuz. Modifiyeciye gidiyorsunuz. Bu da Dominator ile aynı taktik arkadaşlar. Sadece bunda daha fazla para alabileceğiz. Buradan buraya geliyoruz. Şu animasyon gitsin. Yakışıklı abimiz de lazım bu arada. Zaten yakışıklı abimiz oyun Arena War alırken bedava veriyor diye hatırlıyorum. Burada arkadaşlar 765.437 dolara bunu upgrade ediyoruz. Okey diyoruz arkadaşlar. Upgrade yaptıktan sonra da buradan sell kısmına geliyoruz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 941.025 dolara da bunu satabiliyoruz. Yani ne kadar fazla karımız var arkadaşlar. 760.000'di galiba diğerini upgrade yaparken arkadaşlar. Yani 170.000 dolara kâra geçiyoruz. Arabanın fiyatını da ilk aldığımız zaman düşürdüğümüz zaman arkadaşlar 35.000 liraya çıksak yine 140.000 dolar cebimize kalıyor arkadaşlar. Yani ötekini yaptığınız zaman 100.000 dolar kar edeceğinize bunu yapın arkadaşlar. 40.000 daha kar edebilirsiniz. Yani daha iyi. Söylediğim gibi fazla yapmayın, limit yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Güncelleme gelmeden önce bol bol para kasın arkadaşlar. Rahat bir 50-60 milyonunuz olsun. Hadi bay bay. Şeklimizi şuklumuzu da